Arılığımızdayız. Çok sorulan bir soru var. Kek bala karışır mı? Hangi mevsimde verilir? Sevgili dostlar, kek eğer invert şuruptan yapıldıysa, glikozdan yapıldıysa, içine soya unları gibi işte bu hazır kekler şeklinde ucuz olan keklerden verirse maalesef tabii ki bala karışma ihtimali var. Verilen her besinin bala karışma ihtimali var. Ama eğer polen keki yaparsanız, biliyorsunuz daha önce tarifini de verdim. Yine polen keki nasıl yapılır yorumlara sabit yorum olarak eklerim. Oradaki tarifine de bakabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Değerli dostlar, içerisinde polen, glikoz değil de, invert şurup değil de bal, çiçek balı katarsanız, pudra şekeriniz kesinlikle pancar şekerinden ve iyi çekilmiş bir pudra şekeri, iri taneli değil, toz formu çok sağlam olmalı. Ve aynı zamanda ne yazık ki topaklanmasın diye bazı üreticiler nişasta katıyorlar. Nişasta da katıldığı zaman hani bu meşhur NBŞ bazlı şeker çıktı tahlillerde diye bir durum vardır ya. NBŞ'nin anlamı da aslında kısaltılmışıdır. Nişasta bazlı şekerler şeklinde olur. Yani nişasta türevleri ne yazık ki balınızda tahlillerde çıkar. Bu sebepten dolayı asla pudra şekerinde içerisine nişasta olmamalı. Pancar şekerinden olmalı. Toz formu çok sıkı olmalı. Bal ve polenden yapılmalı. İmkanı olanlar yine videonun açıklamalar bölümünde, sabit yorum bölümünde yer alacak. İçerisine vitaminlerin, bakterileri de kattığında ve bu ürünü 14 gün beklettiklerinde kendileri evde yapacaklarsa doğal bir fermentasyon süreci yaşayacaklar. Poleni de içine kattıklarında. Polen biliyorsunuz yavru arıların genel olarak besinidir. Ana arı polen varsa yavru atımını devam eder. Polen yoksa yavru atımını durdurur. Benim arım düştü. Neden düştü? Çünkü dışarıdan polen gelimi maalesef azaldığı için. Ama siz polen kekiyle desteklerseniz balınıza karışmayacak. Çünkü neden? Hızlı bir tüketim gerçekleşecek. Yavru arılara teşvik şeklinde olacak sevgili dostlar. Yine şerbet vermek isteyenler de verebilir ama çok endişe etmenize de gerek yok. Eğer azar azar bal akım dönemi haricinde verirseniz şerbet de kolay kolay bala karışmaz. Çünkü onun kendi doğal bir öğünüdür. Hocam yaptığı çalışmalarla Adana'da Profesör Doktor Muhsin Doğrulu hocamız rahmetli hem Adana'da hem Tekirdağ'da yaptığı çalışmalarla 600 ila 900 kilo arasında bir koloninin sezon boyunca güçlü bir koloninin nektar bal tükettiği kayıtlarda yer alıyor. Bazı uluslararası kayıtlarda güçlü bir koloninin 1,5 tona kadar nektar tükettiği de gözükmekte. Bizim yaptığımız çalışmalarda 600 ila 800 kilo arası da nektar tüketmekte. Yani sizin verdiğiniz bu şerbet bala pek karışmayacaktır. Hatta hiç karışmayacaktır. Emin olabilirsiniz buna. Çok yoğun, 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 yoğun bir besleme yapmadığınız müddetçe. Yani şerbetle bal üretenleri kastetmiyorum. Sizleri kastediyorum ki arım güçlensin diye verenler için söylüyorum. Konunun dışına çok çıkmak istemiyorum çünkü sorulan soru polenli kek bala karışır mı? Hayır, asla karışmaz. Normal ucuz kekler karışabilir mi? Evet, karışabilir. Çünkü içeriğinde invert şurup var. Onlar stoklamaya sebep olabilir. Ama polen bazlı kekler de yavru arılar çok hızlı bir şekilde tüketeceğinde zaten asla böyle bir şey söz konusu olmaz. Yani polen keki asla bala karışmaz. İçeriğini eğer balla yaparsanız zaten bir sorun yok. Bizim yaptığımız, tarifinde verdiğimiz kekler hani keşke karışsa aslında. Çünkü içinde vitamin var. İçinde bakteriler var. Bal var, polen var. Karışsa ne olur ki? Daha da kalitesini arttırır. Hani ihtimalle olsa diye söylüyorum. Balın prolin değerini yükseltir. Bakterilerle, vitaminlerle, mineral kül değerlerini, vitamin değerlerini yükseltir. Gönlünüzü bu konuda biraz ferah tutmanız için söylüyorum. Ve bu dönemde de muhakkak besleme yapın. Aslında polen kekini her dönem yapabilirsiniz. Sadece sonbahar, kış, ilkbahar değil. Örneğin şu an sağıma gireceğiz. Güçlü kolonilerimiz var. Anında onlara hemen sağımdan sonra hemen anında polen keki vereceğiz. Tabii imkanınız ölçüsünde biraz maliyetli oluyor ne yazık ki. Kendiniz yapabilirsiniz, satın da alabilirsiniz. Ben bal sağımından önce de veriyorum. Endişem yok. Bala karışma, keşke karışsa dediğim gibi. Ama yavru arıların sürecini kaybetmek istemiyorum. Yani ana arının sürekli yumurta atmasını istiyorum. Arıcılarımız bileceklerdi. Bal akım döneminde nüfus birden düşecek. İşte ben bunu istemiyorum. Bu sebepten dolayı eğer imkanınız da müsaitse polen kekini kendiniz yapabilirsiniz. Satın da alabilirsiniz ama ihmal etmeyin. Beslemekten de endişe etmeyin. Çok sorulan bir soruydu. Bir videoyla yazıdan ziyade sizlerle paylaşmak istedim. Sezonunuz bereketli olsun. Ülkemizin genelinde çok büyük kıtlık var. Maalesef birçok yerde çok ciddi sorunlar var. O sebepten dolayı beslemelerinizi ihmal etmeyin. Değil mi? Evet, bunlar da bizim aslanlarımız, bekçilerimiz burada. Oğlum Yusuf Sefa'nın kampisi. Sağlıcakla kalın.